Çok kıymetli milletvekilimiz, abimiz Şaban Dişli Bey, bu akşam aramızda eski ilçe başkanı arkadaşım, abim, milletvekilimiz Sayın Ali İhsan Yavuz Bey. Hoş geldiniz, şeref verdiniz. Bu akşamki Orhaniye Mahallesi mitingimizde Argat dediğimiz mevkiye çok kıymetli hanımlarımız, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Çok kıymetli gençlik kollarımız, gençlerimiz, hoş geldiniz, şeref verdiniz. Tüm sıcaklığıyla bizi bu akşam Orhaniye Mahallesi'nde misafir eden Orhaniye Mahallesi sakinleri, hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. Seçim büromuzun açılışında Büyükşehir Belediye Başkanımız Zeki Taçoğlu kapalı pazar yerindeki coşkunuzu görünce demişti ki çok oluyorsunuz, çok. Vallahi çok oluyorsunuz. Bu kadar güzel topluluğun önünde konuşmak inanın çok zor. Ama ben de belediye başkanı kardeşiniz olarak sizlere birkaç bir şeyler söylemek istiyorum. 2009 yılında son akşamdı buradaki mitingimiz. Hatırlarsınız değil mi? O zaman da söylemiştik. Geyve sevdamız var diye yola çıktık. Yol arkadaşlarım benim sizlersiniz. Çok kıymetli hanımlarımız, dostlarımız beraber yürüdük 2009'da ve Allah nasip etti. Sizlerin dualarınızla, sizlerin desteğinizle Murat kardeşiniz belediye başkanı oldu. 5 yıl boyunca durmaksızın, yılmaksızın sizlerin güveninize layık olmak için, Başbakanımızın güvenine layık olmak için çalıştık ve çabaladık. Geyve'mize güzel hizmetler kazandırdık. Biz kürsüde bunları anlatıyoruz, muhalefet başka bir şeyler anlatıyor. Göreve geldiğimizde kapı kolları olmayan bir belediye vardı diyorum, kızıyorlar. Bende resimleri var o günlerin. Belediye binasının eski hali. Duvarlardaki saatlerin pilleri yoktu. Çöp kamyonlarını yürütemiyorduk, çöp toplayamıyorduk ilçede. Şimdi diyorlar ki Geyve Belediyesi'nde Murat Kaya döneminde kul hakkı yeniyor, yolsuzluk var. Efendim?
Bir şey bulamadıkları için bunları söylüyor. Doğru diyorsun. Hiç durmadan çalıştık diye söylemiştim. Göreve geldiğimde işçi kardeşlerim aylarca maaşlarını alamamışlar. Kredi kartlarından para çekmişler. Hacize düşmüşler. Tefecilerden para almışlar. Tefecilerden. Durumları o kadar kötü ki çalışmıyorlar. Moralleri bozulmuş. Dedim ki arkadaşlar, ilk önce derdimiz sizlerin evlatlarınıza ekmeklerini rahat rahat götürmeniz. Ve geçen günlerde bir zam yaptım. Duydunuz mu? Basından okudunuz mu? Evet, işçi arkadaşlarıma %28 zam verdim. Hepsine helal hoş olsun. O günleri hiç unutmuyorum. İsim vermekte de bir beis duymuyorum. Çünkü demin ilçe başkanım söyledi. Hakaretten ve yalandan başka hiçbir şeyleri yok. Yalancı diyorum, kızıyorlar. Ama yalanları da size tek tek ispatlıyorum. Gökhan diye bir arkadaşım vardı. İşçi, kadrolu. Bir gün belediyede oturuyorum. Makamıma geldi. Recai Öztürk'ün oğlu. Eski Milliyetçi Hareket Partisi İl Genel Meclis Üyeliği yapmış bir arkadaşımızın oğlu. Dedi ki sayın başkanım, tazminatımı verir misin? Dedim kasada para yok, nasıl vereyim? Dedi başkanım, ben tefecilerden para aldım. Tefecilerden para aldım. Bunlar beni çok kötü yapacaklar. Ben kaçıp gideceğim. Yalvardım. Dedim ki bırakma. Geyve Belediyesi'nin kadrolu işçileri şu an 2,5 milyar maaş alıyor. Bırakma evladım dedim. Yok abi dedi. Bana sahip çık bu konuda, benim paramı ver dedi. Babası devreye girdi. Recai Öztürk denen abimiz. Her gün belediyeye geliyor, bana yalvarıyor. Murat lütfen bana yardımcı ol diye. Kıramadım kendisini. Evladının tazminatını verdim. Çocuk Geyve'den kaçtı gitti. Şu an nerede bilmiyorum. Aynı Recai Öztürk. Şu anda MHP saflarında koşan bu arkadaş Aydınlar Köyü'ndeki konuşmasında şunu söylüyor. AK Parti'ye oy verenler hırsızdır diyor. Yuhlamayın. Bilin diye söylüyorum. Bunların siyasi kalitesini bilin diye söylüyorum. Siyasi adabını bilin diye söylüyorum. Elhamdülillah benim yola çıktığım yol arkadaşlarım, köy başkanından mahalle temsilcisine, başbakanından milletvekiline, ne bugüne kadar bu milletin bir kuruş yetim hakkını el uzatmıştır, ne de uzatanlara müsaade etmiştir. Bizim için kullandığın lafların aynısını sana iade ediyorum.
Kürsülerde söylemiştik geçen seçim. İktidarın adamıyız. Recep Tayyip Erdoğan'ın adamıyız. Bize destek verin, hizmetlerimizi size getirelim demiştik. Ve öyle oldu. Hükümetimizin desteğiyle, milletvekillerimizin desteğiyle ve aramızda bulunan abimiz, Ali İhsan Bey kusura bakmasın abimiz diyoruz ama Şaban Bey ilçemizden 24 saat yanına gidebildim. Diğer vekillerime de gidiyorum ama Şaban abimle 12-13 yıldan beri beraber çalışıyorum ben. Gittiğimiz her meselede tuttuk, koparttık ve ilçemize getirdik. Sakarya'nın en büyük ikinci yatırımı olan Geyve Pamukova bağlantı yolunu yaptık. Eski parayla 41 trilyon, yeni parayla 41 milyon liraya dediler ki bu yola ne gerek var? Yıllarca konuştunuz, yapaydınız, önünüze geçen mi vardı? Benim ilçe başkanı olduğum dönemde Geyve Belediyesi'nin burada anlatıyormuş havalı havalı. Suyu getirdim 30 kilometreden diye. Suyu 30 kilometreden tabii getirirsin. Niye getirirsin? Milletvekili Şaban Dişli Bey'e ben giderim. Senin paranı çıkartırım. Paran gelir. Su hatlarını döşersin. Ama 250 milyarını vermediğin adamı da dövdürürsün. Adam da Geyve Belediyesi'nin mallarını satışa çıkartır. Murat kardeşin de kendi şahsi çekini verir. Bunu engeller. Ondan sonra diyorsun ki ben hizmet getirdim. Onun parasını ödemek bile bize nasip oldu arkadaşlar. Bugüne kadar insanlarımızı hiç kandırmadık. Ama kanan da olmadık. Bizi kimsenin kandırmasına müsaade etmeyeceğiz. Çaktığınız çiviyi söyleyin diyorum. Merkez Camisi'ni yaptım diyor. Merkez Camisi'ni buradaki halkımız yaptı. Ey yalancı, yalancı deyince kızma bana. Ama yalanlarını ortaya çıkartıyorum senin. Merkez Camisi'ni kim yaptı arkadaşlar? Biz yaptık değil mi? Hizmeti olmayınca ne diyeceğini karıştırıyor. Ben belediye başkanı olduktan sonra milletvekilime rica ettim. Bir kum ocağı açalım dedim. Safı Bey köyündeki halkımız bize müsaade etti. Kum ocağı açtık. Kilitli parke taşı tesisi kurduk. Oradan ne zaman camilere kum göndermeye başladık. Garibanlara kum vermeye başladık. Koşa koşa şikayet etmeye gittiler. Murat Kaya buradan kum veriyor diye. Bunlarda hizmet anlayışı yok. Bunlar sadece takoz koyarlar, takoz.
400 metrekare kilitli parke basıyoruz günde. Bugüne kadar Geyve'mize 260 bin metrekare kilitli parke döşedi bu kardeşiniz. Dikkatinizi çekmek istiyorum. Geyve'nin tamamı 550 bin metrekare. Bu ne demek? Geyve'nin yarısı bizim dönemimizde çamurdan kurtulmuş demek. Adam diyor ki gene yolsuzluk var bu belediyede. Ey yetim hakkı yiyen Murat Kaya diye hitap ediyor. İspatla. İspatlamazsan namersin. Kürsülerde boşu boşuna konuşma. Bu millet zaten ne çektiyse senin kininden ve nefretinden çekti. Öyle değil mi? Geçen seçimden sonra Murat kardeşinizin hangi bir esnafa ceza kestiğini gördünüz. Hangi bir vatandaşa bize oy vermedin diye ötekileştirdiğimizi gördünüz. Elhamdülillah Başbakanımızdan aldığımız siyasi terbiyeyle bugüne kadar yolumuza devam ettik. Bundan sonra da Başbakanımıza layık olan bir siyasetçi gibi yolumuza devam edeceğiz. Geyve Belediyesi ilk defa tarihinde konut yapıyor, konut. 92 metrekare daireleri 57,5 milyara veriyor bu kardeşiniz. Niye veriyoruz bunları? Vatandaşımıza söz verdik. Asgari ücretli dostlarımız ev sahibi olsunlar diye. Doğru mu? Eğer buna inanmıyorsan ey eski belediye başkanı, yerini tarif edeyim. Umur Bey yolunda Dört Yol Camisi ile Hasan Melihcan İlköğretim Okulu arasında gidersin, orada oturan vatandaşlarımıza da sorarsın. Bu konutlar kimin döneminde oldu diye. 1984 yılından bu yana yapılamayan bir deremiz var. Kanalizasyon akan, yazın içinden pislik akan, sivrisinekten geçilmeyen. Tabi buldu Murat Kaya, hazır bunu yaptı ya Murat Kaya. Şimdi diyor ki onu da DSİ yaptı. Yolu karayolları getirdi. Ötekini öteki yaptı. Kapıları kapatalım bakalım belediyede. Bunlar kendi başına olur mu arkadaşlar? 2005 yılında Hatırlarsınız Geyve Belediye Parkı'na afişler asıldı. Yörükler Mahallesi'ne afişler asıldı. Mahalle başına afişler asıldı, afişler. Doğalgazınız geldi, hayırlı uğurlu olsun diye, hatırlıyor musunuz? Bende fotoğrafları var. Onları size gösterebilirim. Doğalgazın ihalesini bu kardeşiniz sene 2010 yılında yaptırdı. 2010. Tam 5 yıl sonra. Diyorum ya, bu milleti sadece kandırmaktan başka bir şey yapmadılar. O zamanlarda milletvekiline teşekkür ederim diye numara yapıyordu. Şimdi milletvekilinin hakkında konuşuyor. Zaten durduğu yerde durmaz bir arkadaş. Durduğu yerde durmaz. Ne söylediği bilemez. Kendisi de bilmiyor. Bakıyorum bazen konuşmalarına ne söylemiş diye. Önüne hazırlamış 20-30 tane dosya. Niye biliyor musunuz? Yalan şeyler akılda durmaz. Yalancılar yalanlarını akılda tutamazlar. Bu akşam burada bir yalan söylüyorlarsa yarın akşam o yalanı diğer yerde unuturlar. Onun için dosya hazırlıyor. Elinde bir şeyler sallıyor. Fotoğraflar, şunlar bunlar. Niye? Yaptığı hizmet yok ki, ne anlatacak sizlere? Ne anlatacak sizlere, onu merak ediyorum. Doğalgazı getirdikten sonra vekilimin desteğiyle 2300 tane hanede Geyve'de şu anda doğalgaz kullanılıyor. Belediye meclis üyeleri topladım. Dedim ki arkadaşlar, doğalgaz çalışmalarımız bitti. Bu yolları da asfaltlamamız lazım. Yolların asfaltlanması lazım. Diyorlar ki kredi kullanma. Niye? Yolları asfaltlama. Allah'tan Allah nasip etti, bu dönem onları aday göstermediler. İsmail Bulur'la İhsan Akyol diye iki tane arkadaş. Ama ne yaptıklarını bilmiyorlar. Yol süpürme makinesi alayım diyorum. Kredi kullanacağım. Diyor ki elle süpürelim. Ya Eşme'nin altından Umur Bey yoluna kadar elle süpürülür mü hanımlar? Ben de hayır diyorum, bana da inanmıyorlar zaten. Diyorlar ki yok, bu makineyi almayalım. Onu da aldık. Asfaltları da yaptık ama güçlerine gitti. Niye? Murat Kaya'ya inananların döneminde Geyve'de güzel şeyler oluyor ya, Geyve'de kardeşlik var ya, Geyve'de dostluk var ya, bunu diyor ki nasıl böleriz? Her şeyden nemalanma derdinde. Safıbeyköy yoluna bir tane hayvan pazarı inşa ettik. Affınıza sığınarak söylüyorum. Derenin kenarındaydı. Sağlık Meslek Lisesi'nin orada. 414 bin liraya yaptırdık. İhaleyle. Devletin resmi ihale kanunuyla yaptık. Ben diyor Geyve'de diyor sanayideki esnafa yaptırmıştım. Evet, sen sanayideki esnaf arkadaşıma yaptırdın ama derenin kenarındaki çubukları yapmıştırdın. Ben bölgenin en büyük modern hayvan pazarını yaptım. Onu da halkımızın hizmetine sunduk. Hayırlı uğurlu olsun inşallah.
Az önce bahsettiğim derenin inşallah devamını da yapacağız. Hanımlarımız sabahları orada yürüyorlar. Orada yürüyüş yapan hanımlarımızı bile kıskanıyorlar bunlar, kıskanıyorlar. Çatlasın. Kürsüde söyleyecek bir şeyleri olmayınca dedim ya, belediyede bir makam arabası var. Belediyemizin bir makam arabası. Ben geldiğimde demiştim araçlar tamir edilemiyor diye. Sanayideki esnaf parasını almayınca bize tamir de yapmıyordu. Arabanın markası Audi, gücüne gitmiş, diyor ki Yahudi'ye biniyor. Ya ruhsatı benim üstüme değil. Allah razı olsun, babam bana bir dünya servet bıraktı. Benim kendi arabam var. O belediyenin arabası. Ama vatandaşa laf söyleyecek, ne söyleyecek? Diyor ki makam arabası çok güzelmiş. Makam arabası benim değil. Makam arabası sizlerin. Dedim ya, her akşam başka yerde başka bir yalan derdinde. Yalandan medet umuyor. Niye? Dedim, konuştuğunu kendisi de bilmez. Nerede durduğunu da bilmez. 1989 yılında ANAP'tan aday oldu. Anamdan doğduğumdan beri ANAP'lıyım dedi. 94 yılında doğru yola gitti. Anamdan doğduğumdan beri doğru yolcuyum dedi. 97 yılında Aydın Menderes Parti kurdu. Demokrat Parti. Anamdan doğduğumdan beri Demokrat Partiliyim dedi. Hani Fırıldak Kubilay vardı ya bir hükümet döneminde DSP'li bir milletvekili, aynı. 2001 yılında Genç Parti'ye gitti. Anamdan doğduğumdan beri Genç Partiliyim dedi. 2004 yılında MHP'ye gitti. MHP'li kardeşlerimi tenzih ediyorum. Bu adam MHP'li değil, fırıldak gibi. MHP'lilere lafımız yok zaten. Onların siyasi görüşlerine saygımız var. 2009 yılında benim karşımda aday olamayınca geldi bir gün basın açıklaması yaptı. Anamdan doğduğumdan beri Saadet Partiliyim dedi. Ben mezara kadar Saadet Partiliyim dedi. Mezarlığa yaklaşamadan yine MHP'ye geçti. Ama MHP'li değil. Şimdi de AK Partili kardeşlerimi kandırmak istiyor. Seçimden sonra diyor hemen diyor ben AK Parti'ye geçeceğim. AK Parti'nin kapısından senin gibi evrakta sahtekarlık yapmış bir adamı içeriye almazlar. Lütfen sizlerden rica ediyorum. Bilgisayarlarınız var. Evlatlarınız kullanıyor. Bu arkadaşın ismini Google'a yazın. Cezaevi diye girin. Bakın evrakta sahtekarlıktan ceza aldığı dosya önünüze çıkacak. Millete diyor ki camiye kum gönderdim de diyor onun için diyor. Yok. Onun için değil. Bana kızgınlıkları ne biliyor musunuz? Kardeşim o sloganı bile atmayın, değmez.
O sloganı bile atmayın. Bunlar için değmez. Bana kızgınlıkları ne? Geçenlerde Kasım ayında küçük sanayi sitesine bu kardeşiniz asfalt attırdı. Asfalt baştan aşağı. 800 bin lira maliyetinde o arada da bir davayı kaybettik. Ama bakın sizler hepiniz cennetliksiniz. Ben de inşallah. Niye? Geyve'de bu meseleden dolayı 15 senedir birbirine kurşun atanlar, birbirine sövenleri biz birleştirdik. Şimdi hepsi Murat Kaya'nın karşısında, AK Parti'nin karşısında kanka oldular, birleştiler omuz omuza. Omuz omuza yürüyorlar. Niye? Ankara'da Recep Tayyip Erdoğan olmasın diyenler var ya, şimdi oraya da geleceğiz. Bunlar da aynı. Geyve'de Murat Kaya olmasın. Niye? Murat Kaya döneminde diyor yolsuzluk var. Senin dönemindeki yolsuzluğu bu kardeşin çıkarttı. Mahkemeye verdim. Aykut Yurt denen arkadaşla eski belediye başkanlığı. Onun için bana kızıyorlar. Onun için milleti tehdit ediyorlar. Küçük sanayideki işleri bitmiş gibi göstermişler. Ankara'dan 84 bin lira parayı almışlar. Şimdi o parayı biz 303 bin lira olarak geri ödüyoruz. Mahkemeyi kaybettik. Ankara'da küçük sanayi sitesinin yolları yapılmış gözükürken o yolları yapmak da bize nasip oldu. Onun için bunların sıkıntısı var. Onun için Geyve'de yolsuzluk var diyorlar. Her şey dört dörtlük oldu ya, nasıl ülkede olduğu gibi başımızdaki liderimiz Recep Tayyip Erdoğan bu ülkeye geldiğinde maaş da atlamayacaktı, maaş. Öyle değil mi? Ben o dönemlerde ilçe başkanınızım arkadaşlar. Hastanede rehin kalan arkadaşları kendi senetlerimizle çıkarıyorduk biz. 112 hizmetlerini size sunan bir başbakan yolsuzluk yapmış olabilir mi? Belpınar köyünde bir arkadaşımız rahatsızlansa 112'lerimiz gidiyor mu? Ondan para istiyor mu? Böyle bir başbakan yolsuzluk yapmış olabilir mi? Evde yatan özürlü kardeşime maaş bağlayan bir başbakan yolsuzluk yapmış olabilir mi? Bakan annesine maaş bağlayan bir başbakan, bu evladımızın annesine maaş bağlayan başbakan yolsuzluk yapmış olabilir mi? Evlatlarımızın kitap paralarını bile bize ödetmeyen bir başbakan yolsuzluk yapmış olabilir mi?
Bu memlekette Müslüman mahallesinde salyangoz sattılar. 15 yaşına kadar evlatlarımızı Kur'an kursuna gönderemedik, öyle değil mi? Şimdi bir problem var mı? Ben üniversite hayatımda başörtülü kardeşlerimin kapıda günlerce ağladıklarını biliyorum. Ama hepsi Refah Partili değildi. Milliyetçi Hareket Partili kardeşlerim de vardı. ANAP'lılar da vardı, Doğru Yolcular da vardı. Şimdi bu kardeşlerim kapılarda zulüm çekiyor mu? Bu başbakana yolsuz diyebilir misiniz? Milli tankını yapan başbakana yolsuz diyebilir misiniz? Milli uçağını yapan ülkenin başbakanı yolsuz diyebilir misiniz? Milli savaş gemisini yapan bir başbakana yolsuz diyebilir misiniz? Ya bunlarda ne utanma var, ne arlanma. Bunların ar damarı çatlamış, ar damarı. Teşekkür ederim çocuklar. Bunlar nerede hizmeti görürse, nerede hizmeti görürse bunun karşısındalar. Şimdi genç kardeşlerim oradan slogan atıyor. Ama söyledim, bunlarda nefretten, kinden başka bir şey olmaz diye. Ben bu adamı iyi tanıyorum. 15 sene çarşıda esnaflık yapmış kardeşinizim. Belediye başkanı olduğu günün ertesinde 94'te esnaflarımızın tezgahlarını kırdırandır bu adam. Zeytinciler denen ticaretin dükkanlarına kum yıkandır bu adam. Vatandaşın evlerine ceza kesendir bu adam. Ali Fuat Paşa'da seçim büromuzu açıyoruz. Ali Fuat Paşa'mızda. Bizim gençlerimiz böyle slogan atıyor. Ertesi akşam eski belediye başkanı seçim bürosu açıyor. Sloganlarına bakın Allah aşkına. Diyorum ya, gözlerinde kin var, kin. Seçimi kaybettiğini anladığı için bunu yapıyor. Biz biliyoruz niye bunu yaptığını. Orada bağırıyor. Vur de vuralım, kır de kıralım, öl de ölelim. Ya siz kimsiniz ya?
Savaşa mı gidiyorsunuz? Bu ilçeye hizmet yapmaya mı geliyorsunuz? Önce bunu bir söyleyin. Bu ülke ne çektiyse bu kindarlıktan çekti. Çok kıymetli dostlar, ucunu göremediğimiz bir kalabalık var burada. Bu kalabalık nedir biliyor musunuz? Bu kalabalık Murat Kaya'nın kalabalığı değil. Bu kalabalık bu memlekete hizmete susamış, güzel hizmet alan, dostluğa, kardeşliğe, eşitliğe susamış insanların doldurduğu bir meydandır burası. Hepinizi canı gönülden tebrik ediyorum. Bir de fakir edebiyatını çok iyi biliyorlar. Sadece fakir edebiyatı yaparlar. Yırtık çorap, yamalı pantolon, numara. Öyle bir numara ki, bakın benim 5 tane evladım var. Allah herkesin evladını bağışlasın. Benim çocuklarım devlet okulunda okuyor. Bir tanesi yatılıda. Şimdi arkadaşı soruyor bir basın mensubu. Özel okulda diyor, Amerika'da çocuğun nasıl okudu diyor. Özel okulda Amerika'da çocuk okutan var mı içinizde? Pizza sattı diyor, pizza. Yalan. Böyle bir şeyle çocuk okutma şansınız yok. Sadece fakir edebiyatı, vatandaşımızı kandırma derdindeler. Biz vatandaşımızın hep yanında olduk. Bundan sonra da yanında olacağız. Şimdi projelerimizi sayacağım bir kısmını. Hepsini bu akşama sığdırmayayım. Arkamda vekillerim de var. Onlar da konuşma yapacak. Şimdi onlar diyor ya, biz diyor vatandaşımızın arkadaşıyız. Yok. Arkadaş biziz. Gönüldaş biziz. Yoldaş biziz. Evet, Geyve Kart projemiz diye bir proje açıkladık. Duydunuz mu? Evlerinize kitapçıklar geldi. Baktınız mı? Bu belediye başkanı ne diyor diye. Allah nasip ederse bundan sonra Geyve'de ihtiyaç sahibi ailelerimizi elektronik ortamda biz takip edeceğiz. Belediye gelmelerine gerek kalmayacak. Onların ihtiyaçlarını aylık periyotlarda, 3 aylık periyotlarda bizler kendilerine ulaştıracağız. Ne türlü ihtiyaçları varsa önce tespitlerini yapacağız. Bunları elektronik ortama atacağız. İnşallah hiçbir kardeşim belediyeye gelmeye gerek duymayacak. Bunları biz kendilerine ulaştıracağız. Bunu nasıl yapacağız? Belediyenin gücüyle, bakanlığımızın gücüyle, milletvekillerimizin gücüyle, esnaflarımızın gücüyle. Bakan Hanım gelmişti, hatırlarsınız, kapalı spor salonuna. Ne söyledi? Ben Murat'ın kefiliyim dedi bu konuda. İnşallah biz bunları yapacağız. Niye bu kadar eminsin? Çünkü biz Geyve'de ilk defa 41 tane ev yaptık, gariban evi. 17 tanesi İstanbul Caddesi'nde, 23 tanesi Çeltikler Mahallesi'nde. Garibanlara, bila bedel bedelsiz.
Gitsinler baksınlar. 52 metrekare bunlar. Biz diyoruz ki yetimin yanında biz varız. Garibin yanında biz varız. Düşkünün yanında biz varız ve bundan sonra da biz olmaya devam edeceğiz.
Eve gideceğim diyor. O saatten diyor.
Geyve'mizdeki meydanımızı en kısa zamanda yeraltı otoparkını alıyoruz. Yeraltı otoparkı yapıyoruz. Üstünü Sakarya'da hiçbir ilçeye nasip olmamış şekilde kent meydanı haline getiriyoruz. İnşallah halkımızın hizmetini açacağız önümüzdeki dönemde. Ali Fuat Paşa'mıza çok dedikodu yaptılar. Murat Kaya gelirse Ali Fuat Paşa'yı sevmiyormuş. Köprüyü kapatırmış. Okulu kapatırmış. Binayı kapatırmış. Dedim ya, işleri güçleri yalan. Bir de bunlar kandırıkçı. Edebiyatta diyor kandırıkçı diye bir şey yoktur diyor ama vardır. İnsanlara pembe yalan söyleyene, insanları kandırana kandırıkçı derler. Google'da yazdınız mı çıkar karşınıza. İnşallah Ali Fuat Paşa'mıza, Ali Fuat Paşa merkezinden başlayarak Sapı Bey köyünde yeni yaptığımız köprüye kadar rekreasyon alanı ilan ediyoruz. İnşallah burada hanımlarımızın yürüyüş yapabileceği, lokantaların bulunduğu, balık avlama tesislerin bulunduğu, balık lokantaların bulunduğu bir rekreasyon alanı yapıyoruz. Projeleri şu anda hazır. Geçen elimize geldi. İnşallah hayırlı uğurlu olsun. Ev sohbetlerimizde hanımlar dediler ki başkanım bir